Hukuk dediğimiz zaman kişilerin kendi aralarındaki uyuşmazlıkları veya kişilerin devletle olan uyuşmazlıkları, mesela vergi uyuşmazlıkları gibi, idari uyuşmazlıklar gibi uyuşmazlıkları çözen ve bu konuda yaptırımla donatılmış hukuk kuralları akla gelir. Tabii bu anlamda hukuk bütün yaşamımıza adeta hükmeder. Doğumumuzdan ölüme kadar uzanan süreç içinde sürekli bizi izler. Toplumun düzeninin, dirliğinin bir bakıma bel kemiğidir. Hukuku iyi uygulayamadığımız takdirde toplumda huzurdan, barıştan, uzlaşmadan söz edemeyiz. Bu bakımdan hukukun taşıdığı önem çok büyük. Hukukçunun sahip olduğu yetkiler çok geniş fakat sorumluluğu da o denli ağır. İşte toplum içinde bu denli önemli işlevler yüklenmiş bulunan bir bilim dalını herkes tercih etmek istiyor. Çünkü bu suretle hem rahatlıkla çalışma olanağını gençlerimiz buluyor, hem de toplumda önemli görevleri yapabilme olanağına kavuşuyor. Hukuk eğitimi lisede başlar. Daha hukuk fakültesine gelmeden evvel hukukla ilgilenen öğrencilerin bu branşla yakın bağlantıları bulunan dersleri, söylediğim gibi başta sosyoloji, psikoloji gibi, mantık gibi, bunları felsefe gibi iyi öğrenmeleri, bunlara ilgi duymaları gerekir ki hakikaten toplumu iyi gözlemleyebilsinler, doğru çözüm yolları bulabilsinler, uyuşmazlıkları hakça çözebilsinler. Bu bakımdan benim öğütüm daha hukuk fakültesine gelmeden belirli bir hazırlık devresini geçirmeleridir. Bunun dışında hukuk eğitimi çok ciddi bir eğitimdir. Pek de kolay değildir. Günübirlik çalışma ve disiplinli çalışmayı gerektirir. Okumayı sevmek lazım. Bizim fakültelerimize, yani hukuk fakültelerine gelecek olan öğrencilerin günübirlik çalışmayı ilke edinmeleri gerekir. Dersleri ve uygulama çalışmalarını mutlaka izlemeleri gerekir. Yani öyle dersleri biriktireyim, sonunda bir ay içinde bunları yapayım denirse veya bu şekilde düşünülürse başarılı olma şansı yoktur. O bakımdan çok disiplinli çalışma gerektiren ve ağır bir eğitimdir. Hukuk eğitimi ezbercilikten uzaktır. Birçok kimse hukuk fakültesinde ezberin çok önemli bir işlevi ve rolü olduğunu düşünür. Özellikle bazı öğrenciler bunu düşünüyor. Tam tersi. Hukukta ezberlemek yoktur. Hukukta mevzuatı ezberlemek diye bir kavram yoktur. Yani yasaları çok iyi bellemiş, ezberlemiş bir kişi iyi bir hukukçu sayılmaz. Tam tersi, yasacılık değil, adeta hukukçuluk esastır bu eğitimde.